Türkiye şu anda Cumhuriyet tarihinin en berbat dönemini yaşıyor. Her alanda en berbat dönemini yaşıyor. Bakımdan ben partimin hatipliğini yapıyorum. Avrupa, Türkiye'ye geziyorum. Yani şu anda eğer Türkiye'de yaşamında, çalışma yaşamında güzellik olmuş olsaydı üniversite mezunu gençler Avrupa'ya gitmek için şu anda yalvarıyorlar ki bize bir kapı bulun da buradan üniversiteye gidelim.
Farklı ülkelerde çalışma koşullarını Türkiye ile kıyaslarsak.
Şimdi zaten bizi Avrupa ondan kıskanıyor. Yani Türkiye'de inanılmaz derece çalışma şartlarının mükemmel olmasından dolayı Avrupa bize kıskanıyor ve kıs kıs gülüyor. Şimdi ben Avrupa'ya da gidiyorum. Avrupa'yı da görüyorum. Avrupa'daki bir kere insanların geçim derdi bir sıkıntıları yok. Veyahut da okulu bitiren kardeş, orada bitiren insanların işsizlik diye bir sıkıntıları yok. Mutlaka devlet ama kamu ama özel sektörde onlara iş buluyorlar. Yani orada insanların geçim kaygısı yok. Gelecek bir kaygısı yok.
Bu sorun sadece Türkiye'de mi sizce?
Efendim şu anda nedense çok enteresan. Ben bir Müslümanım, bak görüyorsunuz şeklimi, sakal olan bir Müslümanım. Nedense maalesef adı İslam olan ülkelerde bu sıkıntı var. Nedense. Bu şunu gösteriyor. Adı İslam olan ülkeler hep cebine çalışan zihniyetler tarafından idare edildi. Ama Avrupa dediğimiz, gayrimüslim dediğimiz insanlar orada ülkeleri için çalıştılar. Adamlar her alanda ilerledi ve Avrupa'da bugün gittiğiniz zaman mesela en bariz örnek, neden bir insan hep batıya kaçmak ister de neden bizim İslam ülkelerinin olmuş olduğu bölgeye kaçmak istemezler? Bunu bu toplum, bunu Müslüman denilen biz kesim çok düşünmemiz lazım. Her alanda çok gerideyiz. Ha Avrupa bizim neyimizi kıskanır? İnancımızı kıskanır. Çünkü tek dindir. Tarihimizi çok şereflidir.
Avrupa'da çok Müslümanlaşma da başladı aslında. Müslümanlaşma Avrupa'da çok hızla.
Şimdi güneş batıdan doğacak derler. Avrupa'daki halklar, Avrupa'nın zihniyeti haçlı zihniyettir perde arkasında, onu unutmayacağız. Ama Avrupa halkları özellikle Filistin konusunda İslam ülkelerine ders vermişlerdir. Onun için Avrupa'da her alanda İslam'a bir yöneliş var. Her alanda Avrupa'da insan haklarına karşı yapılan zulümlere karşı bir isyan var. Yani yalandan yere hiç kimse Avrupa bizi kıskanıyor lafını yapmasınlar.
Çok teşekkür.